Herkese merhabalar, ben İnci. Bu videoda şu an gördüğünüz tatlı mı tatlı kare makrome bardak altlığının yapımını öğreteceğim sizlere. Öncelikle kullandığım ipi bir görelim. Şöyle 2,5-3 mm civarında kalınlığı olan bir ipim var. %100 pamuk. Yuvarlak bardak altlıklarımda da bu ipleri kullanmıştım. Yine aynı iple çalışacağım. Mezuranın uzunluğundan biraz daha uzun aldım ölçüyü. Yani 170 santim civarında uzunluk belirledim ve ben bardak altlığımı iki renkli yapacağım. İsterseniz iki veya daha fazla renklerle çalışabilirsiniz ya da tek renk olarak da yapabilirsiniz. Öncelikle iplerimi kestim, 9 adet, 2 tane pembe, 7 tane de lila rengini kullandım. Bir de çubuğa ihtiyacımız var iplerimizi takmamız için. Böyle bir oklavam vardı benim küçük, onu kullandım. Ama daha farklı malzemeler de kullanabilirsiniz. Kalın bir örgü şişi olabilir ya da uzun bir kurşun kalem olabilir. Daha farklı materyallerin üzerine iplerinizi düğümleyebilirsiniz. İlk düğümümüz videodaki gibi gördüğünüz tarzda çok basit. Kullanacağınız renklere göre yan yana takıyorsunuz ipleri. Ben 2 tane lila, 2 tane pembe ve geri kalanları yine lila olarak taktım. Şimdi rahat çalışabilmek için çubuğumu sabitliyorum yanlardan bantlayarak masaya. Daha farklı sabitleme yöntemleriyle de herhangi bir askı üzerinde vesaire çalışabilirsiniz, fark etmez. Ben size rahat gösterebilmek için böyle masaya sabitledim. Şimdi bir tane uzun ip aldım ve sol tarafa düğümledim onu ve o ipi sağ elimle sabit bir şekilde tutuyorum. Çubuğun üzerine bağladığımız iplerimizin en solundakini aldık ve videodaki gibi her ip için 2 tane düğüm atıyoruz. Bir tane düğümümüzü attık. Şu an ikinci düğümümüzü de atmış olduk ve ikinci ipe geçtik. İkinci ipe de aynı şekilde 2 tane düğüm atıyorum ve hep aynı düğümü atarak sıranın sonuna kadar devam ediyoruz. Yani ne yapıyormuşuz? Her ip için 2 tane düğüm atıyoruz o sabit tuttuğumuz ipin üzerine. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Çok basit ve eğlenceli bir çalışma.
Bence bu çalışmayı arta kalan örgü ipleriyle de yapabiliriz diye düşünüyorum. Eğer ipleriniz çok ince ise birkaç kat yaparak daha kalın hale getirebilirsiniz. İpler ne kadar kalınsa çalışmanız o kadar çabuk biter ve bardak altlığınız da o kadar kalın olur. Bu arada ilk sıramı tamamladım. Şu an o sabit tuttuğum ipi 5-6 santim mesafe bırakarak kesiyorum. O uzun bıraktığımız ipler şu an yeni ipimi takacağım. Oradan da yine 5-6 santim kadar uzun bıraktım. Ve o ipi birinci sıranın üzerine toplu iğne ile sabitliyorum. O uzun bıraktığımız ipler bizim püsküllerimizi oluşturacak. İkinci sırada yine ilk sıradaki işlemlerin aynısını yapıyoruz. Düğüm tarzımız zaten hiç değişmiyor. Aynı şekilde düğüm atıyoruz. Her ip için ikişer tane. Bu yeni sıraya taktığımız ipi de hep sağ tarafta sağ elimizle sabit tutuyoruz. Düğümlerimizin yönü hep sağ tarafa doğru gidiyor. Ve sıranın sonuna gelince hep ipimizi kesip yeniden alt tarafa toplu iğne ile tutturup devam ediyoruz. Bu arada ben düğümleri atmaya devam ederken aklıma daha farklı fikirler de geldi. Bence bu yöntemle Nihale, Amerikan servis ya da paspas tarzında çalışmalar da yapılabilir. Sizce bu benim aklıma gelen fikirler dışında daha farklı ne gibi çalışmalar yapabiliriz aynı yöntemle? Yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Evet arkadaşlar, ikinci sırayı da bitirdim ve üçüncü sırada gördüğünüz gibi farklı renkteki ipi, yani pudra pembesi ipimi taktım. Bu pudra pembesi ipi takmamızın sadece esprisi şu, püsküllerin rengi değişmiş olacak. Zaten bu pembe ip arada kaldığı için orta noktalarda herhangi bir renk değişikliği olmuyor. Evet arkadaşlar, kare yapacağım. Enini ve boyunu istediğim uzunluğa gelinceye kadar yapıyorum ve şu an tamamladım. Son düğümlerimi de atıyorum ve bardak altlığımı tamamlayacağım. Bu arada bir püf noktaya değinmek istiyorum. Eğer bardak altlığınızın püsküllerinin daha dolgun gözükmesini istiyorsanız ve ipiniz de benim ipim gibi biraz ince ise o sabit tuttuğumuz ipi, yani hep araya koyduğumuz sağ elimizle sabit tuttuğumuz ipi bir tane yerine aralarda ikişer tane kullanabilirsiniz. Böylece püskülleriniz daha dolgun olur. Evet arkadaşlar, oklavadan çekerek çıkardım bardak altlığımı ve o ilk başlangıç kısmını elimle açıyorum. Daha sonra da ipleri keseceğim. Püskülümün hangi uzunlukta olmasını istiyorsam.
Öncelikle fazlalıkları göz kararı olarak kesiyorum ve daha sonra 2 santim civarında hepsini eşit olarak cetvel yardımıyla keseceğim. Püskülleri çok uzun bırakmayın arkadaşlar. Çok uzun bence güzel olmaz ve aşırı derecede dağılır. 2 santim ideal diye düşünüyorum. İnce dişli bir tarak yardımıyla da püskülleri tarıyoruz. Benim o an için elimde ince dişli tarak yoktu. Videoyu tamamlayabilmek için mecburen o tarağı kullandım ama siz kesinlikle ince dişli bir tarak yardımıyla tarayın püskülleri. Şu an gördüğünüz gibi cetvel yardımıyla dört tarafın hepsini de eşit olarak kesiyorum ve köşeleri de yuvarlıyorum. Böylece bardak altlığımı tamamlamış oldum. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bu tasarımı bence çocuklarınızla evde deneyebilirsiniz. Belki de bu sayede çocuğunuz çok sevecek ve çocuğunuza bir hobi kazandırmış olacaksınız. Öğretmenler öğrencilerine bu projeyi okul etkinliği olarak yaptırabilirler. Çünkü hem malzeme açısından hem de kolaylık derecesi açısından öğrenciler için de çok uygun. Yine satış yapmak isteyenler bu tasarımla gelir elde edebilirler ve evlenecek olanlar da çeyizlerine bence hem yuvarlak modelden hem de bu kare modelden yaparak hazırlık yapabilirler. Şu an yuvarlak bardak altlıklarını da görüyorsunuz. En doğal haliyle püsküllerini falan yeniden taramadım. Sepetin içinde öyle duruyordu. Tekrardan sizlere gösteriyorum. Ne kadar şık ve tatlı gözüktüğünü görüyorsunuz. Bunların da yapılışını videolarıma giderek ya da açıklamalar kısmındaki linkten izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, inşallah videom hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve paylaşmayı, yeni videolarımdan ve fikirlerimden kolayca haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Ayrıca Marifetli Shop'un web sitesini ve Instagram sayfasını da takip ederseniz Marifetli Shop'un ürünlerinden daha kolay bilgi sahibi olabilirsiniz. Bugün de videomuz bu kadardı. Yeni videolarda ve fikirlerde buluşmak dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.